Haftanın son günü de Anadolu'nun büyük bölümünde gök gürültülü kuvvetli yağmurlar sürecek. İç kesimlerde sıcaklık beş derece daha düşüyor. Yeni haftada ise yağış az, hava güneşli, sıcaklıklarda da yükseliş olacak. Türkiye'nin beş büyük kent merkezinin hava koşullarına gelince İstanbul'da hava çoğunlukla bulutlu, kısa süreli yağış olabilir. Sıcaklık yirmi dört derece. Yeni hafta güneşli ve daha sıcak geçecek. Ankara'da şiddetli yağmura dikkat, su baskını riski var. Sıcaklık yirmi dereceye inecek. İzmir'de pazar yağış yok ama hava biraz bulutlu. Sıcaklık yirmi yedi derece. Bursa yağmurlu yirmi beş derece. Antalya ise gök gürültülü sağanak yağmurlu ve yirmi altı dereceye iniyor. Marmara'da haftanın son günü de hava çok açık değil. Edirne Kırklareli arasında ve Sakarya Yalova çevresinde kısa süre yağış var. Sıcaklık yirmi üç ila yirmi yedi derece. Yeni haftada hava güneşli olacak ve sıcaklıklar uzun aradan sonra tekrar otuz dereceye çıkacak. İç Anadolu'da sel, su baskını ve yıldırım riskine dikkat. Bölgede yağmur çok şiddetli. Eskişehir yağmurdan en olumsuz etkilenecek kent. Sıcaklık da on sekiz dereceye kadar inecek. Ege'de ise pazar yağmur Denizli, Afyonkarahisar, Kütahya arasında devam edecek. Kıyılarda önemli bir yağış yok ancak hava biraz bulutlu ve rüzgar kuvvetli. O nedenle akşamlar serin geçmeye devam ediyor. Akdeniz'de pazar ve pazartesi de gök gürültülü yağmurlar sürecek. Adana yirmi dokuz dereceye iniyor. Güneydoğu'da ise hava parçalı bulutlu. Gaziantep otuz bir, Diyarbakır otuz beş derece olacak. Doğu Anadolu'da pazar günü yağış az, hava parçalı bulutlu. Sıcaklık Erzurum'da yirmi dört, Malatya'da ise otuz bir derece. Karadeniz'de sağanak yağmurlar sürüyor. Kastamonu, Çorum, Amasya, Tokat, Samsun yağmurun daha kuvvetli yağacağı kentler. Hava sıcaklığı da düşüyor. Bolu on dokuz, Samsun yirmi üç dereceye inecek.